Şimdi bir kardeşimiz var. Çok önemli bir dernekte Antalya'da bölge sorumlusu olarak çalışıyor. 60-70 İslam ülkesine gitti, Müslüman ülkelere gitti, yardımlar götürdü. Bana bir hadise anlattı. Dedi ki bir kurban bayramı öncesi topladığımız infaklarla, teberrularla Bosna'ya gittik. Srebrenica'ya gittik. Orada kurban keseceğiz. Oradaki fakir boşnaklar için. Çelebiç köyüne gittik. Yanımızda bir tercüman var. Bir yaşlı bir boşnak Müslüman kadınla görüştük. Tercüman bizim niçin geldiğimizi söylediğinde o hararetli hararetli bize bir şeyler söyledi. Beni yakamdan tuttu, biraz sarstı. Sonra tebessüm etti. Önce kızdı, sonra tebessüm etti, sonra sarıldı. Sonra elimizden tuttu bir yere götürürken ben dedim ki tercümana ne oldu? Ne dedi? Yani ne oldu ben anlamadım. Dedi ki dedem sizi bekleyerek öldü. Neredeydiniz? Babam sizi bekleyerek öldü. Neredeydiniz? Ben de sizi bekleyerek öleceğim diye düşünürken hamdolsun geldiniz. Srebrenica'da toplu mezarlara gömülen her Müslüman boşnak sizin adınızı sayıklayarak öldü. Irzına geçilen her kadın sizin adınızı sayıklayarak öldü. Neredeydiniz?